Merhaba arkadaşlar. PES 12 ikinci hafta görev yerleri videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen ilk olarak bakalım görev yerlerimiz nerede? Chester'da, Port'ta, Pensor'da arkadaşlar. Hepsinden de beşer tane alacağımıza göre Troy'un çevresinde arkadaşlar. Troy'un çevresinde herhangi bir yerde de bulabiliriz arkadaşlar. Hemen görev yerlerimize ışınlanalım. Hemen Pensor'a ışınlandık. Çatısı olmayan binaların çatısına çıktık. <laughs> Bunlardan 5 tane alıyoruz arkadaşlar. Kilit taşı. Bütün görevlerden 5 tane alıyoruz arkadaşlar. İkinci görev yerimiz şu şekilde. Yani küçük küçük. Burası kütüphane mi artık neyse, kitap var arkadaşlar. O kitabı da alıyoruz 5 tane. Daha sonra diğer görev yerimiz kağıttan turna çerçevesi arkadaşlar. Onu da şu şekilde tek katlı evlerden bulabiliriz arkadaşlar. Evi tanıtayım. Şu şekilde ev arkadaşlar. Bu şekildeki evlerin duvarında bulabiliriz arkadaşlar. Herkese kolay gelsin şimdiden.